Arkadaşlar merhaba, ben Neşet Ertaş, halk ozanıyım. Bana Bozkır'ın Tezenesi de derler. Hayat hikayemi öğrenmek ister misiniz? 1938 yılında Kırşehir'de doğmuşum. Memleketim Bozkır deyince ilk akla gelen yerlerden biri. Annemin adı Döne, babamın adı Muharrem'dir. Babam Abdal geleneğinin temsilcilerinden biriydi. O da tanınan bir halk ozanıydı. Saz çalar, çok güzel bozlak söylerdi. Küçük yaşlarımdan itibaren o beni yetiştirdi. Küçük yaşımdan itibaren o beni yetiştirdi. Abdallar Orta Asya'dan Anadolu'ya göç etmiş Türkmenlerdir. Uzun yıllar göçebe yaşamışlar, halen göçebe yaşayanlar var. Abdalların hayatında müzik, şiir ve masallar çok önemlidir. Annelerimiz masal anlatmadan bizi uyutmazdı. Türkü dedim mi akan sular dururdu. Babam geçimini düğünlerde saz çalarak, türkü söyleyerek geçirirdi, sağlardı. Ben de onunla düğünlere giderdim. Babamın söylediği türküleri dinlerdim. Babama sanatımın birçoğunu babama borçluydum. Babamdan sadece türkü söylemeyi değil, değerlerimizi de ahlakı da öğrendim. Müziğe yeteneğim ve ilgim vardı. Cümbüş, keman, zil, darbuka gibi birçok müzik aleti çaldım. Yine de benim gönlüm saz çalmaktaydı. Duygularımı saz çalarak daha iyi ifade edebiliyordum. Uzun yıllar sonra İstanbul'a geldim. Daha gencecik bir delikanlıyken İstanbul'a geldim. İstanbul güzel, İstanbul güzel ama kalabalık ve kocaman bir şehir. Allah'tan umut kesilmez diyerek iş aramaya devam ettim. Saz elimde bir plak şirketine gittim. İş aradığımı söyledim. Beni dinlediler, çok beğendiler. O zaman o dönemlerde müzik albümleri plaklara kaydedilirdi. Hemen bir plak çıkartmak istediler. 19 yaşımda ilk plağım çıktı. Böylece müzisyenlik hayatım başlamış oldu. Bu arada yine düğünlerde türküler söylüyordum. Bir gün memleketimi çok özlemiştim. Memleket hasretine dayanamayıp Kırşehir'e döndüm. Uzun yıllar sonra Ankara'ya gittim. Ankara maceram hayatımda dönüm noktası oldu. Bir gün radyoda bizim oraların türkülerini duydum. Bana bir cesaret geldi. Hemen radyoya gidip türkülerimi söyleyeyim dedim. Düş olmayınca iş olmaz demişler. Hayal ettim, hayalim gerçekleşti. Radyodan kabul ettiler. Radyoda türkülerimi söyledim. Bir konserimde elimde bir rahatsızlık geçirdim. Doktorlar elini iyileştirmezsek bir daha saz çalamazsın dediler. Bu durum beni çok endişelendirmişti. Tedavi olmak için Almanya'ya gittim. Müzik hayatıma Avrupa'da devam ettim. Düğünlerde Türküler söylüyor, konserler veriyordum. Almanya'daki Türkler arasında meşhur oldum. Türkülerimi sadece Türkler değil, yabancılar da dinliyordu. Türkülerimizi tüm dünyaya sevdirtmiştik. Uzun yıllar sonra Türkiye'ye döndüm. Devlet tarafından bana Üstün Hizmetler Ödülü verildi. UNESCO tarafından da Yaşayan İnsan Hazineleri arasına eklendim. Bütün ömrüm boyunca birçok zorluklarla karşılaştım. Buna rağmen hiç pes etmedim. Geleneklerimizden hiç vazgeçmedim. Sazımı gönlümden çalmaya devam ettim. İnsana hep değer verdim. İnsan değer verdiği şeye gözü gibi bakar, onu yüreğinde taşır. Siz de ailenizi, insanları ve vatanınızı çok sevin. Onları yüreğinizde taşıyın.